Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karakterlerim, burası değil. Karakterlerimin işte mesela Edgar'dan örnek verelim. Kostümü varsa kostümünü, pini varsa pinini göstereceğim. Brawl Stars'ta ilk videom. Daha önceden oynuyordum. Yeni ama yeni hesap açıp orada bir Brawl Stars videosu çekmeye düşünüyorum. Neyse başlayalım. Edgar'da kostümüm yok.
So lame.
Yani tekrar oyna şeyi var. Tekrar oynama pini var. Frank'te kostüm yok, pin yok. Jesse'de kostüm yok, pin yok. Aynı zaten direkt yok. Byron'da kostüm yok, pinim de yok. Hmm, Bibi'de kostüm yok, şey de yok. Bull'da kostüm yok ama tekrar oyna pini var.
Don't mess with the bull! No, I'm in charge!
Emz'de öğrenci Emz var ve bu Destansı Rozet var.
Hashtag I'm so gonna win everything. And I oop.
Tara'da mavi Tara var. Bir de bu var. Stu'da kostüm yok. Tekrar oyna şey pini var. Mike'da kostüm yok. Sinirlenmiş işareti var. Nani'de kostüm yok. Pin de yok. Bo'da kostüm yok. Pin yok. El Primo'da pin yok. Kostüm de yok. sekiz bitte kostüm yok. Pin yok. Poco'da aynı. Colt'ta Haydut Colt var. Rozetleri de yok.
Time to blossom.
Rosa'da kostüm yok. Bir e, Cadılar Bayramı Rosa vardı. O turnuvayla alınıyordu. O turnuvayı da yani o zaman oyn-, o zamanlar oynamıyordum ben. Bir de ağlama işareti var. Bir de Coco Rosa var. Coco Rosa da çok pahalı. Daryl. Daryl'da Daryl. Çıkmaz Daryl. Mega Kutu Daryl. Aa, ben bunların arasında Mega Kutu Daryl yerine çıkmaz Daryl de kullanıyorum çünkü çok güzel. Bir de şey, yeni ay yılı iki bin on dokuz kostümü bu gitti, artık alamazsınız. Daryl'da da bir de şu beleş verilen şey var. Shelly, Shelly'de kostüm yok, pin de yok. Jacky'de kostüm yok, pinleri az bir şey var.
Gorilla time!
Son dört pin kalmış işte. Bu gülme var, ağlama var.
Leave me alone!
Bir de tek oyna var.
Got you good.
Rico'da kostüm yok, ağlama rozeti var.
Slow and steady wins the race.
Gale'da kostüm yok, hiçbir şey yok. Nita'ya bakın. Nita'da pin var mı? Varmış. Ağlama varmış. Tik, Tik'te hiçbir şey yok. Cin, Cin'de de hiçbir şey yok.
I'm ready to serve.
Barley, Barley'de de hiçbir şey yok. Penny, Penny'de şu hi dediği var. Brock, Brock'ta Retro Brock var. Bir de şey de yokmuş. Carl, Carl'da yok.
B, Colette, Colonel Lou. Bunları da olmay olmayacak.
Beautiful.
Olamaz zaten çünkü daha yeni çıkardım bunları.
You are going in my
Don't call me Battle Stations!
Bad to the cone.
Neyse. Ee, gençler buraya kadardı. Şimdi bir de yeni hesabımı göstereceğim. Hemen yeni hesabıma bağlanıp geliyorum. Evet gençler, yeni hesabıma bağlandım şu an. Bu hesabı en az uzun bir süredir girmiyorum. Hemen şuradaki şeylerimizi alalım. Buradan gelip hemen şeyde gelsin. Ne geldi? Heh. Başka bir şey yok. Tamam. Buradan rahatsız etmeyi alalım. Tamam. Şimdi buradan Shelly. Shelly'de şey yok. Pin de yok. Her zamanki gibi. Nita kostüm yok. Pin yok. Colt, Haydut Colt var. Bir de tekrar oyna işareti var. Bu burada kostüm yok. Rozet de yokmuş. Jesse'de kostüm yok. Bu da yok. Yani şey. Brock'ta Brock'ta var diye hatırlıyordum ama yokmuş. Neyse. Şeyde de kostüm yok. Mike. Banyoyu çıkardık zaten. El Primo'da dediğim gibi bu gülme işareti var. Kostüm yok. Barley'de bu Barley var. Barley'in de burada Supercell diye bağlanmadım. Poco. Poco'da pin yok. Kostüm yok. Rosa. Rosa'da kostüm yok. Pin yok. Rico. Rico'da da kostüm yok. Pin yok. Son dört. Daryl'da mega kutu Daryl ve e, ağlama var. Artı olarak. Penny. Penny de yok. Carl. Carl'da da yok. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atmadıysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.